Peki Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek verecekler. Çünkü aynı teftiş onların başlarına da gelebilir. Her belediyenin başına teftiş gelebilir. Peki teftiş yapılabilir mi? Yapılamaz. Tabii ki yapılacak. İçişleri Bakanlığı istediği zaman belediyeler teftiş edebilecek. Ama teftiş ederken mutlaka bir şey bulalım da işte bunlar rakip belediyeler, bizim kaybettiğimiz şehirlerin belediye başkanları zor duruma sokalım diye bir şeyler aramayacaklar. Devletin İçişleri Bakanlığı'nın özellikle teftişinde görev alan müfettişler bu konuyu hassasiyetle ortaya çıkarması lazım ki İstanbul'da iddia edilen terörle iltisaklı beş yüz yetmiş dört kişinin olduğundan bahsediliyor. Bunlar nasıl oraya yerleştiler? Arkalarında kim var? Gerçekten suçlular mı, değiller mi? Terörle iltisaklı mı, değil mi? Bunlar da önümüzdeki günlerde çıkacak. Böyle olmakla birlikte Numan Kurtulmuş diyor ki hedefimizde diyor belediye başkanı yok diyor. Belediye başkanlık bir şey yok diyor. Belediyeyle de ilgili bir şey yok diyor. Şahıslarla ilgili bir soruşturma var diyor. Yani niye panik yapıyorsunuz ki diyor. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde Ekrem İmamoğlu'nun özellikle Ankara'da düzenlemiş olduğu basın toplantısında yanı başında durmaları manidar değil, anlamlıdır. Yani durmak zorundalar ki sonuçta Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanının belediyesine bir teftiş gönderiliyor, iddialar oluyor. Bazı belediyelerde teftiş gönderilip kayyuma devredilmesinin devamında İstanbul'da da bu mantığın önüne geçilmeye çalışılıyor bu açıklamalarla. Onun için biraz tansiyon yüksek gözüküyor.